Bugün hayvan hesabı yaptım. İşte bu tam bir can hayvanı. Şu hıza bak. Hız diyorum ben. Aynen bu hızı da yaptım. Kaldım burada. Bir saniye. Çıktım. Bu hesap çok güçlü. Olamaz. Eğil eğil nasıl gidiyor? Az daha zıplıyordum. Zıplamamak çok önemli bu hesapla. Burayı böyle yapalım. Zıplamadan gitmem lazım. Yukarı nasıl çıkacağım? Zıplamam lazım. Ama merdiven yaparak aslında gidebilirdim. Buraya da çıkamam. Göstereyim mi neden zıplamadığımı? Neye zıplayamıyorum? Bu hesaba biraz fazla güç ekledim. Ayı gibi zıplay. Ayı ayı. Mesela bir canlı bulalım. Aha bir buldum. Temel abi ne yapıyorsun da abi? Ne satıyorsun lan? Aha. Çakmak bile tek atıyor artık. Bu canlıyı öldürünce onun yumurtası da geliyor. Evil minion. Vaa! Vaa! Gidemiyorum. Bu hesaptayken elitra lazım. Hiçbir türlü ölmem ben şu an. Beni öldürmek imkansız. Ölmüyorum hiçbir türlü. Can bu kadar aşağı değil. Daha aşağısı olsa daha daha çok aşağı gidiyor. Ama daha aşağısı yok. Ekran dolmuş. Hızı da aslında ayarlayabilirim. Ama bunlar gizli bilgidir. Kimseyle paylaşıyorum. Evet paylaşacağım, paylaşıyorum. De. İlk önce burayı F yazıyorsunuz. Sonra buna basıyorsunuz. Burada güçler var. Mesela ben ne ekleyeyim? Yanlış yer. Mesela ben hız ekliyorum. Speed. Buna basıyorum. Aha. 255 levelli hız. Şu an bir goril hızındayım. Wow. Aa, olmadı.
Ne oluyor lan? Etraf çok engebeli. Hızlı koştum mu böyle oluyor. Neyse, bir zıplayış daha. Şu dağın üstüne çıkmaya çalışıyorum. Haydi haydi. Evet, vardık. Tuşa basıyordum az daha. Bastım. Aslında. Zıplamayı kapatmamız gerekiyor. Öldük. Can buraya kadarmış. Jumbots. Bir de kal ya. Zıplama birden bu kadar. O zaman bunu buna bırakın. Jumbots. Böyle böyle. Sıfır. Hala işe yaramadı. Çukurda mahsur kaldım. Kedicik kurtar beni. Eğilirken bile bu kadar hızlı gidiyoruz. Eğilirken nasıl zıpladın lan? Süpermen! Zıplama hızını maksimuma çıkarıyorum şimdi. Şimdi maksimumda zıplayalım bir kere de. Maksimum level 255. Korkuyorum zıplama. Ama çok da hızlı koşuyorum. Rın rın rın. Aşağı nasıl indim? İnemiyorum buradan ama. Üstümde bir şey var mı? Üstümde bir yer olandan inmem lazım. Yumruk bu böyle vuruyor. Toprağı yavaş kırıyor. Zıpladım. Evrenin neresine uçuyorum? Gidiyorum. Öldük galiba. Bu kadar yükseğiydi. Bu kadar can dayanmaz. 1000 metreye çıktım neredeyse. Göverdik. Allah rahmet eylesin. Ha, gövermedik lan. Bu can şey ne kadar uzun. Bir kere daha göberelim. Vii! Bu özel harita bak. Bakın kenarda bir şey yazıyor şurada. Şu an 26 zombi var. Akşama çoğalacaklar. Dışarıda gezen özel zombiler onlar. Şu an online kişi bir. Benim o da.
Yahu ne göbermez adam çıktı bu da. Tek çare kaldı. Kask kırıldı. Ha, kaskım kırıldı. Zırhımın canı gidiyor. Bunun tek bir çaresi var. Ne yapalım? Stak hayalık yerine damage. Şunu da ayarlayalım. 255 hasar yiyeceğim şimdi. Yo, hesap dayandı. Kaç canım var la benim? Havada yazacağım. Olmadı. Sıfır yazdım. Stakeyanın yerine damage. Yeter ama lan bu hesap ölmüyor. Tek çaresi var. Bu çare işe yaramazsa başka hiçbir türlü göbermem. Evet, bu işe yarıyor. Zaten böyle ölmesem başka nasıl öleceğim? Yo, öldürdüğüm zombi sayısıymış lan bu. Etraftaki zombi sayısı değil. Öldürdüklerim. Şimdi size videonun içine mod tanıtacağım. Buburu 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 bum, ekran değişiyor. Hay. Evet, mod. Videonun içine mod tanıtıyorum şimdi. Aktif olan en iyi canavarları seçtim şu an. En iyilerinden birincisi. İşte birinci değil, birinci canavarımız. Böyle bir yamşık suratlı karton ket. Göber. Siren hayat. Evi mevi parçalar. Uğraşamam bir daha. Tamam, böyle bir şey. Bu neymiş? Işık. Bu neymiş? Bu da siren hayat. Kaç tane siren hayat? Bu ne? Multi hayat. Çoklu kafalı. Göber.
Tamam. İşte bu da Momo. Ne yapıyorsun aşkım, öpüşelim. Tiktir. Aman kodum. Şimdi en etkileyicilerinden bir tanesine gidiyoruz. Gel lan buraya. Öldürmeden bırakma. Şimdi benim en sevdiğim de. Pım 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 pım. Benim minik arabam geliyor. Brın brın. İstop et bakayım. Sen kimin arabasısın? Tet. Git buradan. Videomuz bu kadardı. Like at, abone ol, yoksa kafanı beynini dağıtarım.